Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. <clears throat> Bugün gördüğünüz gibi koyunların yerindeyim. Hava dışarıda çok soğuk. Kameramanım da yok bugün. Kendim çekiyorum videoyu o yüzden. Şöyle kendi imkanlarımla güzel bir video çekmeye çalışacağım sizlere. Ee, sizlere koyun işine nasıl başladık? İki dişi kuzu ile e, koyunlarımızı yani ufaktan bir sürüye sahip olduk. Bunu e, nasıl başardık bunu anlatacağım. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi imkanlarımız biraz dar. Hani koyunlarımızın yeri yaklaşık yirmi metrekare anca, yani yirmi metrekare bir yer. Instagram'da takip eden arkadaşlar bilirler zaten. iki üç bölümden oluşuyor. Ee, yan tarafta hemen sağ tarafta yine bir bölüm var. Burada da beş altı metrekare bir yer var. Burada da işte küçük kuzularımızla birlikte koyunlarımız var. Arkadaşlar bu işe başlama maceramı bayağıdır hani sizlere çekmek istiyordum. YouTube kanalına yüklemek istiyordum. Ee, çok soran arkadaşlar oldu. Instagram'dan olsun, Facebook'tan falan olsun. Bununla ilgili hani bizi bilgilendirir misin? Nasıl yaptın, nasıl ettin diye. <clears throat> Arkadaşlar biz e, koyun işine başlama macerası, yani herkes biliyorsunuz ki geçim derdinde, geçim sıkıntısında. İnsanlar hani bir ek gelir elde etmek istiyor veyahut da insanlar hani bu işe girmek istiyor, para kazanmak istiyor. Biz de imkanlar doğrultusunda nasıl yaparız, nasıl ederiz diye düşünürken dedik ki bir iki dişi kuzu alalım. Paramız da çok yoktu açıkçası arkadaşlar. Bundan üç üç buçuk sene öncesi. İki tane dişi kuzu alalım dedik. Ee, bu işe başlayalım. Bizim komşumuz bu işi yapıyor. Bir tane abimiz. Sade bu işte geçiniyor arkadaşlar. Onun yanına gittik işte babamla beraber. Dedik biz böyle böyle biz de bu işte yapmak istiyoruz. Bize yardımcı ol. İki tane hayvan almak istiyoruz. Bu kadar bütçemiz var. Yani düşük bir bütçe. O da sağ olsun bize yardımcı oldu arkadaşlar. İki tane dişi kuzu ondan sahiplendik. Dediğim gibi üç üç buçuk sene önce bu işe başladık. Ondan sonra arkadaşlar tabii koç almadığımız için üretme konusunda hani hayvanlar büyüdü. Şişek oldular. Burada şişek derler arkadaşlar. <clears throat> Hayvanlar büyüdü. Belli bir noktaya geldiler. Artık eşleşme pozisyonuna geldiler. Tekrardan koçumuz olmadığı için onun sürüsüne hani katmak durumunda kaldık. Tekrardan gittik abimizin yanına, konuştuk. Dedi ki böyle böyle sen bize bir iyilik yaptın. Sağ ol, var ol. Biz senden bir iyilik daha istiyoruz. Yem parası, maliyeti neyse biz hani verelim. Bu iki hayvanımızı senin sürüne katalım. Orada koça gelsinler. Orada tekrar eşleşsinler. Bu şekilde çoğaltalım sürümüzü dedik. Biz tabii bu arada işte ahırımızı biraz daha büyütmeye, düzeltmeye falan imkanlar doğrultusunda çalıştık arkadaşlar.
Tekrar işte abimizin sürüsüne kattık ee, koyunlarımızı. Koyun oldular, büyüdüler. Ondan sonra ar- aradan aylar falan geçti arkadaşlar. Aylar geçtikten sonra tekrardan geri aldık. Tabii aldığımızda doğumlarına artık yaklaşmıştı. Yani iki ay falan kalmıştı. Ondan sonra onları tekrar geri aldık. Burada işte doğumları gerçekleşti hayvanlarımızın. İkisi de birer tane yaptı. Hani ilk yavrulamaları oldukları için. Birisi dişi yaptı, birisi erkek yaptı. Ondan sonraki sene o erkek olan büyüdü etti derken benim düğünüme denk geldi arkadaşlar. Onu koç oldu. Düğünüm için kesmek zorunda kaldık. Onu da damızlık olarak kullanamadık. Çok da damızlık vasfı yoktu açıkçası. Tekrardan işte gel zaman git zaman derken tekrar abimizin sürüsüne kattık. Koç yine olmadığı için elimizde koyunlarımızı. Ondan sonra orada arkadaşlar tekrardan yine aynı bu serüven tekrar devam etti. Tekrar geri aldık. En son zaten aldığımızda çok şükür ki ikiz koyunlarımız ikiz yaptı, üçüz yaptı. Bu şekilde sistem büyümeye başladı arkadaşlar. Yani zor şartlarla güzel oldu. Şu anda yaklaşık sayımız on iki on üç civarında koyunlarımız. Ee, yeni, yeni de bir yer aldık arkadaşlar. Böyle çok kısıtlı kapalı sistemde koyun işi zor oluyor. Sizlere tavsiyem hani yeri yurdu olan için çok zor bir şey değil. Yeri yurdu olan, arsası olan, arazisi olan, tarlası olan herkese öneririm. Güzel iş, karlı iş yapabilen yapsın yani. Ama dediğim gibi kapalı sistemde çok bir karı yok bu işin. Biz ileriye dönük sermaye amaçlı yapıyoruz şu anda. Yerimizi de aldık. yedi dönüm bir yer aldık. Orada bu işi inşallah ilerleteceğiz arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir video çekeyim istedim size. Hava da çok soğuk. Dışarıda da durulacak gibi değil. Koyunlarımızın şu anda karnı da doymuş vaziyette. Size onları da görüntüleyeyim. Benden biraz çekindiler. Şöyle kaçtılar arkadaşlar. Şöyle onları da göstereyim size. Gel. Kuzularımız, koyunlarımız arkadaşlar. Şu anda ahırımızın durumu bu şekilde. Burada da brahmalarımız var arkadaşlar. Light brahmalarımız. Colombian Blue horozumuz. Bir tane light susek tavuğum var. Arkadaşlar yani dediğim gibi şöyle tekrar kamerayı koyuyorum. Çok da sıkıntılı bir yerde duruyor arkadaşlar telefon. Kameramız böyle düşmesin de. Dediğim gibi arkadaşlar bu iş güzel iş, karlı iş. Yani iki dişi kuzuyla başlayıp buralara gelmek yani herkese nasip olmaz. Başarabilmek önemli. Babamın da yardımlarıyla, benim, benim de hevesimle. Babam zaten yılların deneyimi var yani yıllar öncesi bu işi on beş yirmi sene boyunca çobanlığını yapmış bir adam. Yani biz de onun yanında bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz açıkçası.
Yani iki dişi kuzuyla başladık. Buralara kadar getirdik arkadaşlar. Hani yapmak isteyenler, düşüncesi olanlar, merak ettiği şeyler olanlar arkadaşlar YouTube kanalımda yorumlar, yorum olarak sorabilirsiniz. Her şeyi sorabilirsiniz. Instagram hesabımdan da sorabilirsiniz. Oradan da mesaj atabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, YouTube kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Sizlerin de yardımlarıyla. bin aboneye çok az kaldı. dört bin saat olmamıza da az kaldı. Bir şekilde kanalımız aktifleşmeye çalışıyor. Böyle eğitici, öğretici videolar çekmeye devam edeceğim inşallah. Arkadaşlar bol bol yorum bekliyorum sizlerden. Merak ettiğiniz ne varsa sorabilirsiniz. Yani iki dişi kuzuyla başlayıp bu sürümüzü çoğalttık. Şu anda daha da inşallah daha güzel günler olacak. Yeni aldığımız yerle ilgili de bol bol videolar çekeceğim sizlere. Orayı da bir böyle işte yapım aşaması, işte çevirme, ahır yapımı, aldığımız yerin etrafını çevirme, maliyetleri falan hepsini hesaplayacağım. Onlara da güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Ev yapacağız inşallah oraya. Ev videosu da çekeceğim. Bu şekilde beni takip etmeye, destek vermeye devam ederseniz çok memnun olurum. Kanalıma abone olarak da beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.